Kıymetli gençler, teknolojide bir dünya markası haline gelen Teknofest'in on birincisini Kuzey Kıbrıs'ta gerçekleştiriyoruz. Bu alanı hınca hınç dolduran coşkusuyla, enerjisiyle, sevdasıyla Kıbrıs'ta muhteşem bir teknoloji rüzgarı estiren siz gençlerimizin her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sadece bir festival değil. Aynı zamanda bir milletin, iki devletin, tek yüreğin ortak istikbaline doğru attığı kararlı bir adımdır. Şu gerçeği burada özellikle ifade etmek arzusundayım. Biz Türk milleti ve Kıbrıs Türk'ü olarak bu topraklarda ev sahibiyiz. Daha nice asırlar boyunca burada olmaya devam edeceğiz.
Bu kadar yürekten çağırma beni.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim.